Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana usulü yüzük çorbası yapacağım. Hadi geçelim isterseniz tarifine. Olan sıcak suya bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tuz, hazır mantı ekleyelim. Siz varsa ev yapımı mantı da ekleyebilirsiniz. Kararı ben eti tencereye aldım. Yaklaşık bir yüz elli gram var. Siz nasıl arzu ederseniz öyle ekleyin. Daha sonradan eti buharında pişirelim. Üzerine sıvı yağ ekleyelim. Daha önceden hazırlanmış olan konserve ilave edeceğim. İçerisinde soğan, domates, biber var. Ee, gereken malzemeler: bir su bardağı kadar nohut. Mantının yarımını kullandım. Hazır mantı kullandım. Haşladım, süzdüm. Etimizin içerisine domates konservesini ekleyelim. Konserveniz yoksa bir adet orta boy soğanı ufak ufak doğrayalım. Etimizin üzerine ekleyelim. Pembeleşinceye kadar kavuralım. iki adet orta boy domatesi soyup rendeleyelim, üzerine ekleyelim. Baharatlarımız için gereken malzemeler: bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, iki yemek kaşığı karışık biber salçası, bir yemek kaşığı tuz. Tuzumuzu yemeğimiz piştikten sonra ekleyelim ki etimiz sertleşmesin. bir çay kaşığı limon tuzu mantımızı döktükten sonra ekleyebiliriz. Siz ekşi sevmiyorsanız limon tuzu eklemeyebilirsiniz. Göz kararı yapabilirsiniz. Ben damak zevkime göre yaptım. Sizler nasıl dilerseniz öyle yapabilirsiniz. Normalde ben bir yemek kaşığı kadar salçamı, sosumu eklediğimde yeterli oluyordu. Çünkü ev yapımı salça kullanıyordum. Salçam bittiği için ben hazır salça kullandım. Gözüme az geldi. Bu yüzden bir yemek kaşığı kadar salça bir kaba aldım. Sıcak suda çözdüm. Daha sonradan yemeğin kendi sosunu ekledim. Sonradan ilave ettim ki özleşsin diye. Güzelce kaynadı, kıvam aldı. Yüzük çorbamız hazır. Güzel bir kıvam aldı. Rengi de çok güzel oldu. Tadı da çok güzel. Şimdiden yapmanızı tavsiye ederim. Tavaya göz kararı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kuru nane ekledim. Ben çok yağ sevmediğim için azar azar ilave ettim. Ve gördüğünüz gibi hazır. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.